Kerem, güzel kardeşim, doğru yolda gitmiyorsun. Ve sana şunu söyleyeyim. Sen buraya kusura bakma, bana yakışmayan bir cümle, futbol oynamış birisi olarak bunu söylemem doğru değil. Sen buraya mukavele yapmaya gelmişsin. Görünüm bu. Sana söylemedikleri kalmadı ya.
Evet, şu maçta daha iyi bir Kerem performansı gelebilir.
Tanju Çolak, Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye geldin de 2 sene de Galatasaray'da gol kralı oldu yanılmıyorsun.
Evet.
2 sene de Galatasaray'da gol kralı oldu. Daha golün yok ya.
Bugün de mesela çok iyi.
Vazgeçtim ben senin Harry Potter'ından bilmem neyinden. Golün yok. Baskı yapmıyorsun. Top kazanmıyorsun. Rakip arkasına koşu atmıyorsun. Rakip kovalamıyorsun.
Risk almıyor. Risk almıyor.
Risk almıyorsun. Hareketli değilsin. Niye biliyor musun? Hep söylüyorum. Hep söylüyorum. Hep söyleyeceğim. Galatasaray'da üzerinde öyle bir baskı vardı ki Erzincan Spor'dan geldin ya. Kabul görmüyordun. Hep kendini ispat etmeye çalışıyordun. Şimdi senden daha iyi mukavelesi olan belki yok. Elbette hani yabancılardan belki vardır ama seni zorlayacak biri yok. Yerini garanti görüyorsun. Güzel kardeşim, ben sensiz, yanlış anlamasın diğer takımlarımız. Anadolu takımlarını zaten kazanırım ben zaten. Bu maçlarda çıkacaksın ortaya. Bu maçta çıkmazsan ne zaman çıkacaksın? Ne zaman oynayacaksın? Sanchez'den tir tir titriyorsun ya, bir git üstüne ısır.
Var. Ben bu Sanchez'i geçemem dedi.
İnsan 3 senedir, insan 2 sene 3 sene aynı takımda oynadığı bir adamın artılarını bildiği kadar eksilerini bilmez mi?